Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda marketlerde satılan pillerin testini yapacağız ve bu pilleri kapıştıracağız. Bakalım hangi pil daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü. Onun testini yapacağız. Umarım faydalı bir video olacaktır sizlere. Kullandığımız test cihazımız bu şekilde DLP24P olarak geçiyor. Bu cihazımız pilleri deşarj etmeye yarayıp kapasitesini ölçen bir cihaz. Şimdi pilleri şöyle ben 0 olarak kutusundan açtım. Cihazımıza Power B Ultra uzun ömürlü yazıyor. Görmüş olduğunuz pili bağladım. Şimdi pilin değerlerini görelim. Bu şekilde üstte 1,5 amper çekiş yapacağız. Pilimizin voltu şöyle sabitleyeyim ben. 1.60 volt ve testimiz 0. Bu şekilde 0.7 volta kadar devam edecek. Şimdi testimize başlıyoruz. Sırasıyla tüm pillerin testini yapacağız ve bakalım hangi pil daha güçlü. Çalıştırdık ve testimiz başladı. Bu şekilde 1,5 amperlik bir amper çekiyoruz pilimizden. Testimiz devam ediyor. Bu şekilde uzaktan da size göstereyim. Sırasıyla diğer pillerimizi de bağlayacağız. Power B. Bu pil herkese tanıdık gelmiştir. BİM marketlerinde satılan bir pil. İkincisi bu şekilde Aforce pilimiz. Bu da A101'de satılıyor. Üçüncü pilimiz ise Duracell olacak. Şu şekilde. Yani bunlardan bildiğimiz Duracell hepsinden güçlü diye biliyoruz. Şimdi test sonucunu sizlerle paylaşacağım. Testimiz bakalım kaç dakika sürecek. Bu şekilde test işlemi devam ediyor. En son test bittiğinde kapasitemizi cihazımız bize verecek. Ne kadar amper verdiği amper ne kadar fazlaysa kapasitesi ve gücü o kadar fazla demektir. Birinci testimiz bitti. Power B şöyle göstereyim pilimiz. Şöyle verilerini sizinle paylaşayım arkadaşlar.
1062 miliamperlik, yani 0.9 wattlık bir güç vermiş bize. 42 dakika 29 saniyelik bir süre var, üzerinden geçen süre. Şimdi sırada ikinci pilimiz. Pilimizi bu şekilde cihazımıza bağladık. Verilerimizi hemen göstereyim. Yine 1.5 amper güç çekeceğiz. Arkadaşlar Power pilimiz yaklaşık 45.4 derece kadar ısındı bu arada. Bunu da sizlerle paylaşayım. Şimdi testimizi başlatıyoruz. Tüm şeyler yine aynı şekilde. 1.60 volt bu da. Bu şekilde başlattık. Yine bunda da süreyi, amperini sizinle paylaşacağız buradan. İkinci pilimizin testini de bitirmiş bulunmaktayız. Şu şekilde. Ölçüm sonucu olarak 696 miliamper, yaklaşık 27 dakika 52 saniyelik bize 1 amper sunmuş. Bu aşamada Power B Aforce yazan marka pilimizi geçti. Şimdi üçüncü olarak bizce bilinen en iyi pillerden olan Duracell. Biz bunu bu şekilde biliyoruz. Duracell pilimizi bağlayacağız ve bunun sonuçlarına göre 1, 2, 3 numara olarak pillerimizi numaralandıracağız arkadaşlar. Duracell marka pilimizi cihazımıza bu şekilde krokodil yardımıyla bağladık. Cihazımızın yine aynı testleri aynı aşamalardan geçerek yapacağız. Herhangi bir şeyde değişiklik yapmadık ve testimizi başlatıyoruz. Testimize devam ediyoruz. Ve bunun sonucunda dediğim gibi pillerin sıralamasını size göstereceğim. Bir kağıda da yazacağım. Bu şekilde sizlere sunacağım. Bu arada test aşamasında sıcaklık 47-48 derecelere kadar ulaştı Aforce'de. Ve Duracell marka pilimizi de en son testini yapıp videomuzu bitireceğiz. Şu an bekleyeceğiz arkadaşlar bunun sonucu için. Test işlemimiz şu an itibariyle bitti. Şu şekilde Duracell pilimizi en son bağlamıştık. Sonucu size gösteriyorum. Duracell pilin kapasitesi 898, bu şekilde görüyorsunuz. 898 mAh. Burada beni şaşıran bir olay oldu. Power B BİM'den aldığımız pil daha fazla kapasite verdi. Duracell 15 kata kadar daha uzun ömürlü diyor ama bu şekilde Powerbee şu kağıda yazdım. 1062 mAh 42 dakika 22 saniye boyunca çalışmış. Birinci sırada bu bulunuyor. İkinci sırada Duracell var. 898 mAh 35 dakika 55 saniye çalışmış. Üçüncü sırada ise Aforce A101'den aldığımız orada satılan pil var. 696 mAh vermiş. 27 dakika 52 saniye çalışmış. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarzdan videolar yine gelecektir. Bu şekilde videoları kanalımı takip ederek izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.